Merhaba arkadaşlar. Bir tanıtım videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Freesound kablosuz speaker. Arkadaşlar bu ürünü Bim'den aldık. Sizler için inceleyeceğiz ve inceledikten sonra yine size bir sürprizimiz var. Bunu videonun devamında paylaşacağız. Şimdi kutumuzu inceleyerek başlayalım. Kutumuzun yan tarafında sekiz tane özellik var. Bunlara bakalım. Hiç telefonumuza dokunmadan hoparlör ile çağrı cevaplama özelliğimiz var. on metreye kadar algılayabilme özelliği var. Uzun pil ömrü maksimum dört saate kadar yüksek sesle verim alabileceğimiz yazıyor. Daha önce benim de hoparlörüm vardı. Orta seslerde bu süre en az bir iki saat daha uzayabiliyor. Yani orta seste benim tahminimce en az beş altı saat gider. Her cihazda çalışabilme özelliği var. Bu da çok önemli. Bazı cihazda çalışıp bazı cihazda çalışmazsa bu da sıkıntı yaratabiliyor bazen. Güçlendirilmiş bas teknolojisi var. Arkadaşlar bu aslında çok önemli bir şey. Çünkü arkadaşlar böyle bir hoparlör aldığınız zaman ses kalitesi kötü olursa dinlediğiniz müzikten hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu çok kötü bir durum. Sizlerle beraber test edeceğiz. Ses kalitesini de göreceğiz. Suya dayanıklılığının olduğundan bahsetmiş. Ama sadece üzerinde ses açma kapama, mod ve on off tuşunun olduğu yerin kauçuktan yapıldığı ve içinden su geçirmediği yazıyor. Diğer kısımlarla ilgili bir bilgi vermemiş. U S B bellek ve hafıza kartı girişimiz de var. Ayrıca A U X girişimiz var. Hani kablolu da bağlanabiliyoruz cihaza. Kutumuzun geri kalanı da aynı şekilde özellikleri falan yazıyor. Şurada V beş sıfır versiyonu. Bataryamız bin iki yüz miliamper. Taşınabilir bir hoparlör için gayet yeterli bence. Ayrıca arkadaşlar bu güzel bir şey. beş wattlık iki tane hoparlörümüz var. Daha da fazla ses ve bas alabilmemizi sağlıyor bu. Şimdi kutumuzu açarak incelememize devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımına başlayalım. Şimdi bir tane daha kutumuz var içinde. Onu da açıyoruz. Şöyle bir tane poşetin içinde hoparlörümüz var. Buna biraz sonra bakacağız. Şimdi kutumuzun içinden bir adet A U X kablomuz çıkıyor. Bunun bir ucunu telefona, diğer ucunu ise hoparlörümüze bağlayarak bağlantı kurabiliyoruz. Şu şekilde şöyle göstereyim.
Daha sonra bir tane U S B kablomuz çıkıyor. Bunun girişi bu micro U S B girişli bir kablo. Kablonun uzunluğu da gayet yeterli ve ideal. Şu şekilde kablomuzu da göstereyim. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde bir tane kullanma kılavuzumuz ve içinde de garanti belgemiz var. Bayağı uzun bir kılavuz olmuş. Şöyle garanti belgemize bakalım. Evet, garanti belgemiz de burada. Ürün iki yıl garantili arkadaşlar. Garanti belgemiz bu arada Türkçe. Bu da gayet güzel bir şey. Bazen farklı dillerde oluyor. Türkçe bulmak zor oluyor. Veyahut her şeyi Türkçe olarak yazmıyorlar. Burada detaylı bilgilerini vermişler. Arkadaşlar kullanım kılavuzunda küçük bir göz gezdirelim. Burada hoparlörümüze genel bakış diye bir şey var. U S B girişimizin, micro U S B girişimizin, U S B girişimizin, ayrıca hafıza kartı girişimizin ve A U X girişimizin burada olduğunu gösteriyor. Üzerinde bir tane on-off tuşumuz var. Bunu ürünü açtığımızda göstereceğim. Müzik çalar U S B A U X arası mod değiştirme tuşumuz var bir adet. Ses kısma ve frekans değiştirme tuşu var. Ayrıca müziği durdurma, devam ettirme ve arama cevaplayı sonlandırma tuşu var bir tane de. Gerisinde aynı bizim bahsettiğimiz özellikler var. Şimdi hoparlörümüze geçelim. Ve hoparlörümüzü çıkarıyoruz. Arkadaşlar şöyle tahmin ettiğimden güzel bir görünüşü var hoparlörün. Dış kısmı çok güzel. Hani güven verici bir dışı var. Kolay kolay düşmelerde, darbe almalarda bozulmayacak bir dış, dış yüzey. iki üç kaplaması var. Dışı birazcık böyle kadife kaplama gibi olmuş. Bence gayet güzel. Şurada markamız var. Şöyle alt tarafında cihazın ismi ve model numarası falan yazıyor. Alt kısmı zeminlerde kaymayacak şekilde plastiğin üzerine ek bir ekleme yapmışlar. Güzel olmuş aslında. Eğimli yüzeylerden cihaz kolay kolay kayıp düşmez. Ayrıca burada bir adet tutma yeri yapmışlar. Bu güzel bir şey. Bununla müzik dinlerken herhangi bir yere asabilirsiniz. Cihazımızın üst kısmında on-off tuşumuz var. Burada mod tuşumuz var. A U X'tan, U S B'den, hafıza kartından geçiş yapabiliyor. Burada müziği oynatma, duraklatma ve çağrı cevaplama tuşumuz var. Ayrıca ses açma ve kapama tuşumuz var arkadaşlar. Biz bu ürünü test ettik. Bir gün kadar kullandık.
Ürünü şarj edeceğimiz zaman şarj yerini bulamadık. Biraz aradık. Sonra kullanım kılavuzunu çıkardık ve nerede olduğunu daha sonra bulabildik. Beni şaşırttı. Aslında bu da çok güzel bir şey. Hani cihazın şöyle baktığınızda hiç kötü gözükmüyor. Çok iyi gözüküyor. Böyle, e, şarj kısmının, A U X giriş kısmının dışarıda olması kötü bir şeydi. Ama bu üründe öyle bir kötü durum yok. Bu ürünün bu kısmına gizli bir bölme yapmışlar. Bu bölmeyi şu şekilde açtığınız zaman burada micro U S B girişiniz, U S B girişiniz, hafıza kartı girişiniz ve A U X girişiniz var. Evet arkadaşlar, hoparlörümüzü telefonumuza bağlayıp bir test edeceğiz. Telefonumuzun Bluetooth kısmını açıyoruz. Cihazı açmak için açma tuşuna uzun süre basılı tutacağız. Bu sesi duyduğumuzda cihaz açılmış oluyor. Ondan sonra şu şekilde Bluetooth'undan tara diyorum. Burada direkt cihaz çıkıyor zaten. Üstüne basıyoruz. Eşleştir. Ve cihazımız eşleşti. Arkadaşlar bu tarz ürünlerde ve bu fiyatta bence bu özellik çok güzel bir şey. Telefon hoparlöre bağlandıktan sonra pil yüzdesini buradan takip edebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar bu hoparlörü kullanacak oldunuz. Şarjı var mı yok mu bilemiyorsunuz. Ne kadar şarjı kalmış, nasıl yapmalıyım, ne zaman şarjı sokmalıyım bunları bilemiyorsunuz. Hani bu özelliğin konması bence çok güzel bir şey. Burada şarjımızın ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Ayrıca normal müzik çalardayken de benim telefonumda gösteriyor, sizinkinde gösteriyor mu bilmiyorum. Telefonun bataryasını burada gösteriyor. Yan tarafta da hoparlörün bataryasının ne kadar olduğunu da gösterdiği bir bildirim var. Şimdi arkadaşlar ses testi yapacağız. Bir tane müzik açıyoruz. Hoparlörün ses açma kısmına uzun süre basılı tuttuğunuz zaman sesini yükseltiyor. Uzun süre basılı tuttuğunuz zaman sesi kısıyor. Şimdi şu şekilde uzun süre basılı tutacağım. Ve bu sesi duyduğunuzda en yüksek ses seviyesinde olduğunu anlıyorsunuz. Telefonumuzun ses seviyesine bakalım. Ortanın biraz üstünde. Açalım şarkımızı. Şu anda son sesler. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki tahminimin en az dört beş katı kadar iyi bir performans verdi. Ben normalde bu kadar iyi bir performans verebileceğini düşünmüyordum. Ama bas ve tizler bakımından aşırı derece güzel. Hani fiyatına göre de olağanüstü bir cihaz bence. Ses kalitesi çok güzel. Biz bunu bir gün test ettik. Test ettiğimiz zaman Şarjını bitiremedik. Şarjı çok güzel. Ses kalitesine de bayıldım. Bas ve tizleri de çok güzel. Şekli, duruşu, ayrıca girişlerin de bu şekilde kapalı gizli bölmede gösterilmesi bence aşırı derece güzel bir şey. Yani sizlere tavsiye edebileceğim bir ürün. Videonun içinde de bu ürünü detaylı bir şekilde inceledik. Bir günlük kullanıcı deneyimlerimizi de paylaştık. Sizin işinize yaramayacak bir ürün olsa sizlere hediye etmeyecektik. Ama çok güzel bir ürün, çok hoşumuza gitti. Bu kararı o yüzden aldık. Bu ürünün sahibi olmak istiyorsanız eğer detayları açıklamalar kısmında paylaştık. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle hoşça kalın. Tamam kanka. Eğer bu ürüne sahip olmak istiyorsanız detaylar kısmı. Niye gülüyorsun oğlum?
Açıklamaları detaylar kısmına paylaşacağım.
Bunu bir kere bahsettik zaten.
Sen onu söyle. Çünkü iki kere üç kere dedim.
Tamam, bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar bu aslında çok önemli bir şey. Çünkü öyle bakma kameraya. <laughs>